Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Kaptan Baha, Bahadır Acuner. Yepyeni bir Kaptan Baha yayınında sizlerle birlikteyiz. Bugün sizlere hiç kimsenin size bu zamana kadar söylemediği ama sizi çok rahat ettirecek bir şeyden bahsedeceğim.
Ladies and gentlemen, welcome aboard. This is your Kaptan Baha.
Anadolujet biliyorsunuz sadece ekonomi sınıfında hizmet veren bir havayolu ve aslında Türkiye'den sadece iç hatlar amacıyla kurulmuş bir havayolu olsa bile artık uzak noktalara, ta Londra'ya falan kadar bile uçan bir havayolu. Dolayısıyla uzun bir süre bu uçaklarda rahatsız olmamak için, rahat uçmak için size bir tüyo vereceğim. Anadolujet'te business class rahatlığıyla uçmak mümkün. Her uçuşunda mümkün değil ama bazı uçuşlarında mümkün. Bu nasıl mı oluyor? Size geçenlerde bir video çekmiştim. Türk Hava Yolları'nın Anadolujet'te işletilmek üzere vermiş olduğu uçakların siparişiyle ilgili. Bu videoda anlattığıma göre Anadolujet'e aslında kurulduğu günden bu yana sadece 737 filosundan oluşan bir havayolu ibaresi, bir havayolu özelliğinin ortadan kalktığı ve hem 737 MAX hem de Airbus uçaklarından 320 ve 321 uçaklarından aldığını söz etmiştim. Aslında bunlar Türk Hava Yolları'nın Anadolujet için ne Airbus'a ne de Boeing'e vermiş olduğu siparişlerden gelen uçaklar. Bunlar özellikle de büyük çoğunluğu Rusya, Ukrayna'ya girdikten sonra yapılan yaptırımlar sonucunda Rusya'daki hava yollarına teslim edilmek üzere onlar için hazırlanan uçaklardı. Ama gelen ambargolar sonucunda ne Airbus ne de Boeing uçak satamıyordu. Bu uçakları Ruslar aslında kiralama firmalarıyla alacaklardı. Ya Türk Hava Yolları bu kiralama firmalarına gitti, bir krizi bir fırsata dönüştürmek istedi. Ya da bu kiralama firmaları Türk Hava Yolları'na gelip elimizde böyle uçaklar var, gelin size bir güzel bir güzellik yapalım dedi. Bunun sonucunda da Türk Hava Yolları filosuna, Anadolujet filosuna transfer olmak üzere S7, Rusya'daki S7 Hava Yolları'ndan gelen bir takım uçaklar girdi. Bunların büyük çoğunluğu Airbus 321 Neo. Hem çok daha az yakıt yakıyorlar hem de aynı zamanda gerçekten de teknolojinin son ürünü olan uçaklar. Evet, bu uçaklar S7'ye, S7'ye teslim edileceklerdi belki ama Türk Hava Yolları'nın özelliklerine, özellikle de Anadolujet'in özelliklerine uygun olmayan bir takım şeyleri vardı. Neydi bunlar? Koltuk düzeni bunların başında geliyor. Bu uçakların ilk iki sırasında Aslında S7 Hava Yolları'nın isteği üzerine konulmuş geniş, gerçekten de business class rahatlığında yolcu koltukları mevcut. Ama Türk Hava Yolları'nda, Anadolujet'te business class olmadığı için Türk Hava Yolları da bunları business class olarak satamıyor. Bu durumda ne yapıyorsunuz? Siz de benim birazdan burada videoda göstereceğim üzere giriyorsunuz Türk Hava Yolları'nın sitesine veya uygulamasına. Atıyorum bir yerden bir yere gideceksiniz, uçuşlara bakıyorsunuz. Önce uçuşları listeliyorsunuz. Uçuşları listeledikten sonra sol alt köşede bir i harfi var. Information, yani daha fazla bilgi veriyor size o uçuş hakkında. Bu uçuş hakkında daha fazla bilgi verildiği zaman da gördüğünüz üzere Airbus 321 Neo uçak tipi de listeleniyor. Türk Hava Yolları'nın ve diğer hava yollarının gerçekten de çok güzel yapmış olduğu bir sistem bu. Uçacağınız uçağın eğer hakikaten tipini merak ediyorsanız bu bilgileri dünyanın değişik hava yollarında da elde etmeniz mümkün. İşte burada yapmanız gereken şey, atıyorum İstanbul, ben Antalya'yı seçtim. İstanbul Antalya arasında, Sabiha Gökçen Antalya arasında uçacağınız zaman çok da hani uçacağınız saat önemli değilse gidip uçak tiplerini araştırıyorsunuz. Bunların arasında A321 Neo'yu seçiyorsunuz. Ama A321 Neo'ların hepsinin de böyle olmadığını da belirtmem lazım. Burada bir tane uçuş seçmiştim ben ve o uçuşta gördüğüm kadarıyla daha sonra koltuk seçimine gittiğim zaman 3 ve 3 şeklindeki koltuk düzeni var. Bu 3 ve 3 şeklindeki koltuk düzeni ne demektir? Sadece ekonomi sınıfı koltukların olduğunun göstergesi bu. Ama başka bir uçuşu seçtiğim zaman o uçuşta gördüğüm kadarıyla öndeki iki sırada 2 ve 2'li bir koltuk düzeni var. Bu koltuk düzeninde işte rahat rahat aynı ücreti ödeyerek, ekonomideki insanlarla aynı ücreti ödeyerek bu koltuğa fark da almıyor Türk Hava Yolları. Bu koltuğa fark ödemeden de eğer en yukarıdaki bilet fiyatı sınıfını seçiyorsanız fark da ödemiyorsunuz ve rahat rahat bu örnekte verdiğim gibi Sabiha Gökçen'den Antalya'ya gitmiş oluyorsunuz. 321 Neo'lar değişik hatlarda kullanılabiliyorlar. Dolayısıyla bunlar sadece yurt içindeki uçuşlar için değil, aynı zamanda yurt dışındaki uçuşlar için de geçerli bir yöntem. Ancak şu konuda da sizi uyarayım. Türk Hava Yolları uçak değiştirme konusunda neredeyse dünya şampiyonudur. Yani siz gidersiniz İstanbul, atıyorum Londra, Stansted arasında veya işte İstanbul Frankfurt arasında bir bilet alırsınız. Uçağın tipini Airbus 321 Neo olarak görürsünüz. Benim yaptığım sizlere önerinin sonucunda da gidersiniz. Öndeki iki tane koltuğu alırsınız.
Ama 15 gün sonra uçacağınız zaman Türk Hava Yolları aslında bu uçağı Airbus 321 Neo'dan 737 Max'e çevirmiş de olabilir. O yüzden gelip bana şikayet etmeyin. Hani sen bize böyle öğrettin ama bak sonucunda biz de ekonomi sınıfında yolculuk ettik diye. Bu sadece çok ender rastlanılan ama sizin de yararınıza zaman zaman olabilecek bir metot. Umarım bu ufak size verilen tüyü beğenmişsinizdir. Bu videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Bambaşka Kaptan Baha videolarında görüşmek üzere. Mutlu kalın ama her şeyden önemlisi sağlıklı kalın. Hoşça kalın.